Eziyet etmeye çalışıyorlar. Kendilerine verildiği zaman sevinirler, verilmediği zaman ise gazaplanırlar diye biliyorum.
Tabii mesela peygamber eşya getiriyor, bir şeyler getiriyor. İmkanları dahilinde orada müminlere nimetleri dağıtıyor. Bana niye vermedi diyor. Kardeşim binlerce kişisiniz. Herkese verecek değil. Müminin, diğer müminin mutluluğundan mutlu olacaksın sen. O niye ahlaksızlık yapıyor? Bak, müminin sevincinden sevinç duymayan bir adam bir. Mümine geçtiği için ızdırap duyuyor iki. Bunu adaletsizlik olarak gösterip peygamberi kendince zor duruma sokmaya çalışıyor. Ve sistemin işlemediğini vurgulamaya çalışıyor. Yani bin bir türlü ahlaksızlığı aynı anda uygulamış oluyor. Çünkü belli ki o herkese yetişmeyecek. Değil mi? Mümin kardeşine gittiği için bir şey, sen sevinç duyacaksın. Niye bana vermedi dediğinde peygamberi adaletsizlikle suçlamış oluyor. Ve böylece fitne çıkarmış oluyor. Böylece o hediyenin vereceği sevinci de ortadan kaldırmaya çalışıyor. Müminlerin sevinmesini ortadan kaldırmak, müminlerin huzurlu olmasını, neşeli olmasını ortadan kaldırmak münafığın baş amacıdır. Yani şeytanın dürtüsüyle bunu yapar. Gece gündüz Müslümanları gergin, zor bir ortamda bırakmak ister ki dava dağılsın, Müslümanlar zayıflasın. Ama bunu yapamaz, Allah ona belayı verir. Onlara hep hastalıklar, dertler gelir. Allah onları çürütür, içlerinde yakar, kavurur. Müminlere de bu şifa olarak gelir. Mümini üzmeye çalışır, mümin daha iyi hale gelir. Daha sağlıklı, daha bereketli, daha zengin olur. Allah münafıkları ezmek için mümine gençlik, bereket, sağlık, iyilik, güzellik verir. Acı çeksinler diye. Onları çökertir, mümini genişletir Allah. Mümine sağlık, sıhhat verir. Ama gizli bir kanundur bu. Münafık buna için için yanar. Çok ızdırap duyar bundan münafık. Ama engelleyemez. Yani çünkü tam istediğin tersi olur. Mesela Peygamberimiz çocuk gibi gençti. Vefatında da mesela saçında beyaz bile yok. Zor sayılıyor yani. 5-10 tane falan beyaz görebildim diyor. Ama tabii Peygamberimiz saçlarını siyah boya istimal ediyordu. Kullanıyordu yani. Niye? Münafıkları kızdırmak için. Allah onu hep genç tuttu. Münafıkları kızdırdı. Kafirleri kızdırdı. Hep zenginlik, bereket verdi. Mesela ona hanımlar verdi. Çok güzel hanımlar verdi. Münafıkları kızdırmak için. İçin için yandı münafıklar.
Bir ayetinde Rabbimiz şöyle buyuruyor, şeytandan Allah'a sığınırım. Münafıklar sözde Allah'ı aldatmaktadırlar. Oysa Allah onları aldatandır diye buyuruyor inşallah.
Tabii.